Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta şimdi Barbar abiye davet atacağım. Savaşıyor dedi az önce galiba. Neyse ben bir davetimi edeyim. Olmadık. Gireriz hep beraber. Gireriz beraber. Bekliyoruz arkadaşlar öyle. Bekliyoruz. Biraz yok, kabul etmiyor. Savaşıyor diyor. Savaşma yapıyormuş. Biz de o zaman çift hesaplaşma girelim. Kimle girelim? Penny mi Rosa mı? Arkadaşlar şimdi Penny mi Rosa mı? Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda o karakterle oynayacağız. Şimdi Rosa ile başlayalım. Rosa ile giriyoruz. Şimdi benim şuradan birkaç skor çıkarmam lazım. Gidelim. Yanımıza B varmış. B varmış. Evet, devam edelim. Şimdi gidiyoruz. Bakalım adam arıyoruz arkadaşlar. Aha, adamların arasına girmeye. El Primo var. El Primo, El Primo. El Primo'yu da öldürdük. Bul geliyor. Bul zamanı, kol zamanı, bul zamanı, kol. Evet, geliyorum. Şimdi adamlar. Aha, bizimki öldürdü. Helal olsun. Şimdi devam edelim arkadaşlar. 32 şey almışız. Güzel. Güzel. Devam edelim. Allah Allah Allah. Gene girdim arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Bakalım ne yapabileceğiz. Çift hesaplaşmada arkadaşlar. Bakalım ne yapabileceğiz. Girdim. Evet. Allah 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 Allah. Arkadaşlar topluyorum. Topladım. Biraz daha topluyorum. Güç puanı çok önemli arkadaşlar. Ki bu defa adamların orada ezilmiyorsunuz. Yoksa adamlar sizi ezer. Öyle düşünün. Güç puanı toplayın ki adamlar sizi zor, zor öldürsün. Bir de güzel oynamak gerektiriyor arkadaşlarım bu oyunu. Siz de yükleyebilirsiniz. Play Store'da ücretsiz. Brawl Stars olarak Brawl Stars yazın. Açar. Ben şu şeyini almadım. Bul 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 bul.
Oğlum niye saldırıyor? Öldü bizimki ya. Yapamadı. -2 kupa kaybettik arkadaşlar. Hadi çıkış diyeyim.
Hello, hello, hello.
Sonra bir daha çift hesaplaşma giriyorum. Arkadaşlar çünkü benim bunu acilen yükseltmem lazım. Arkadaşlar devam edelim. Allah Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda hangi adamla oynayacağımı yorumlara yazın. Gelin buraya. Öyle arkadaşlar yazmayı unutmayın. Yani bir sonraki videoda hangi adamla oynamamı yazmayı unutmayın. Ona göre ben de o adamla oynarım. Öldürdü ya. Psikopat manyaklar beni öldürdü. Arkadaşlar ben intikamımı alacağım. İntikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ve ben de intikamımı alacağım. Gelin lan buraya. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Soğuk yiyeceğim hepinizi. Yomda. Rosa zamanı. Da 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 da. Bir tanesi gitti, diğeri gitti. Şimdi devam edelim. Hesaplaşma. Şimdi gel buraya. Arkadaşlar yendik. Evet, yendik. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 4 dakika olmuş, tamam. Bir de oynamayı kabul et. Ben de oynayayım. Bir de oynayayım. Rosa güzel kasıyorum ben. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar kardeşim diyor abi telefonumun şarjı yok diyor da o yüzden kusura bakmayın. Şurada. Niye bekliyorsun ha? Oğlum niye bekliyorsun Daryl? Daryl. Alo. Birader adamlar senin peşine takılmayacak öldüreyim diye. Sen onları öldüreceksin. Yeter ya. Devam ediyorsun. Evet. Harika. Devam ediyorsun. Ama burada adamlar var. Sen kimsin lan? Allah. Daryl. Daryl kanka. Gel lan buraya artık yeter ama. Adam yeter. Harbi de var. Allah'ım yarabbim Daryl nasıl öldü? Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda hangi karakterle oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.